Uykusunda her anlatıp derdimizi yollara, yollara uzunlar yılı. Teşekkürler. Gider gibiyim. <laughs> Teşekkürler. Bahsetsin söylenmedi, teşekkürler. Sana layık düşler benden önce. Tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince yangın yerine. Buralar sayende yok şikayet, gel bir seveyim, aşkın olayım. Senden daha güzel. La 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 la. La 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 la. Oturup ağlıyorum, yorganın içine girip karalar bağlıyorum. Melek nasıl oynuyor baksana. <laughs> En yakın dostum şişelerin dibi, onda bir sonu var tıpkı senin gibi. Bitmesini istedim, uğraştım deli gibi. Hala son bir sözüm var, dinlersin. Hadi beraber. Gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan, çözemedim valla çok enteresan. Yalvarıyorum gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan, çözemedim valla çok enteresan. Kafayı yiyorum bazen geceleri, çiçeklerim dökülür her mevsim sonra.
Lütfen uzak çekim alabilir miyiz?
Umudumun boynu bükülür sonra deniz.
Kaybolan ümidimize, gençliğimize. Hadi beraber. Yanarım, yanarım, gün geçer yanarım.
Şimdi sıra gönüllü vokallerimizin.
Üzüm geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran, bir Alaturka hüzün, hüzün kıyına vuran. Anne.
Bak ben yara gibiyim, gönlündeki yara gibiyim Nalan. Sal beni gideyim, gönlünde bir yara gibiyim Nalan. Ben yara gibiyim, gönlündeki yarayı kapat ne olur. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim.
Tamam, elimi tutmuştun sonra, inceden usulan. Yıllar geçmiş üstümüzden, geç kaldık işte bu yüzden. Güzel günler mazide kalmış, ben arayan aşkımızın üstü tozlanmış, örsek mi çarşafla.
Kimse almasın seni, oy kimse almasın seni. Yine bana kalasın, sevduğum senin aşkın.
Sivas. Sivas.
Miyase için bir alkış daha lütfen. Lütfen. Cesaretli yapalım.
Yoluna taş koydum ellerin olma diye. Yoluna taş koydum yokuşa sürme diye.
Yol verin gidene gidene, cevap da vermem artık. Gücüme gidene hiç mi soru sormadın? Yüzüne gülene doldu sığmaz içime.
Vokallerimize bir alkış.
Seni sevmiyorum dedim yalandı, şimdi değil. Seviyorum artık palavra. Hadi flaşlar hazırlansın. Beraber söyleyip flashlayacağız. Üç, dört. Ellerimde çiçekler, kapımda sırılsıklam. Görürsen bir gün şaşırma. Beni böyle çağır.
Siz beni böyle derbeder, beni böyle ortalarda bırakma. Bak bu son perde oyun. Yok bundan sonra ışık yok, hiçbir şey yok, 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 yok. Bir derdim var artık, tutamam içimde. Diyemedim, aşk diye çektim. Ah beni kendin adım, bana mı dur? Herkese ah bize, kara mı dur? Aşk acıdan siziden yana mı dur? Anla ne etumi. Dur bakma bana öyle, içime akıyor kara sözlerin. Ne hisset ne de söyle, canımı yakıyor veda sözlerin. Yanarım yanarım, acım taze kurtulamazsın. Gözlerimi kaçırarak hadi yüksek. Belki birazcık bozuldu ruhum, belki can çekişiyor, belki biraz da kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor. Kalbini mi, kalbini mi, ka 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 kalbini mi kırdım? Affedersin. Arkadaşlar hepinize iyi geceler, iyi bayramlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, teşekkürler. Söyledim ya.
Söylemedi.
Ha, olsun. Tamam, pardon. Unuttum. Bayramın ikinci günü yapıp yapmayacağım belli değil. O yüzden müzik hesabımı takip ederseniz oradan yayınlayacağım. A Y K nokta offline müzik hesabım. İyi akşamlar, iyi bayramlar.
Bir on on beş dolar var.
Evet, bir on on beş dolarım var, evet.
Hayırlı akşamlar.
beş eurom var.
Dur. Al.
Ne oldu ya?
Arkadaşlarına.
Arkadaşlar hepinize iyi bayramlar. Boşaldı buralar. Bak çek istersen. Bugünkü ciromuz da bu. Ben de bu.
Tarih ver.
Tarih, bugün tarih kaç ya? yirmi sekizi mi? yirmi yedisi mi? yirmi yedi Haziran Kurban Bayramı'nın bir gün öncesi.
iki bin yirmi üç.
iki bin yirmi üç aynen.
Ben de bir şey
Tabii söyle kanka.
Buradan Türk milletinin hepsine Kurban Bayramı mübarek olsun.
İroni yaptı. <laughs> İyi akşamlar, kendinize iyi bakın.